İsterseniz alalım, taşıyalım. Hanımefendi. Alalım.
Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde büyük yıkımlara yol açan depremin hemen ardından Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak deprem sabahında daha gün ışımadan harekete geçtik. Ve eş zamanlı olarak AFAD'la koordineli bir şekilde Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'yla tüm ilçe belediyelerimizin katılımıyla sımsıkı sarılacağız, yaralarımızı saracağız sloganıyla dev bir yardım kampanyasının startını verdik. Arama kurtarma için itfaiyemiz, altyapı onarımı için BUSKİ, sıcak yemek ve erzak dağıtımı için BURFAŞ, ekmek temini için BESAŞ, su temini için Jeotermal A Ş, meyve temini için Tarım Peyzaj A Ş başta olmak üzere tüm birim ve iştiraklerimizle büyük bir seferberlik başlattık. İçişleri Bakanlığı tarafından Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerinde görevlendirilmemiz nedeniyle bu ilçelerde ayak basmadığımız bölge ve mezra kalmadı. Kurduğumuz on ayrı aşeviyle her gün yaklaşık altmış beş bin kişiye çorba, kahvaltılık ve sıcak yemek dağıttık. Destek hizmetleri, ulaşım ve fen işleri personelimizle enkaz kaldırmadan bozulan yolların onarımına, BUSKİ ile de zarar gören içme suyu hatlarının tamirine kadar her alanda önemli çalışmaları hayata geçirdik. Bir haftanın ardından Bursa olarak gelen yardımların dağıtımı, seyyar tuvaletlerin kurulumuyla çadır kent ve konteyner kentlerin kurulumu için Hatay'da görevlendirildik. Bursa'dan da yaptığımız takviyelerle konteyner kent, çadır kent ve seyyar tuvaletlerin kurulumu için çalışmalara hızlı bir şekilde başladık. Depremin ilk gününden bu yana afet bölgelerinde toplam dokuz yüz elli altı personel ve üç yüz on altı araçla yaraları sarmak için canla başla mücadele ettik.
Fatma Nur çok güzel oldu. Tamam mı? Sen Bursa sporlusun artık.
Hatay'da da dev bir Bursa şantiyesi oluşturduk ve halen dört yüz kırk iki personel ve yüz doksan altı aracımızla çalışmalara ara vermeden devam ediyoruz. Deprem bölgesinde sahada verilen çalışmanın yanında Bursa olarak yardım seferberliğine de büyük destek verdik. Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonundaki sekiz yardım toplama merkezlerine gönüllüler tarafından getirilen her türlü yardım malzemesini bin beş yüze yakın tırla deprem bölgelerine ulaştırdık.
Yine deprem bölgelerinden Bursa'ya gelen afetzedeleri yalnız bırakmadık ve Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde açtığımız kardeşlik mağazasıyla giyimden hijyen malzemelerine kadar onların tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bursa'ya gelen depremzedelere şehir içi ulaşımda kolaylık sağlamak için Kardeş Kart uygulamasını başlattık ve afetzedelerin ulaşım hizmetlerimizden ücretsiz yararlanmasını sağladık. Afet bölgesindeki yavrularımızın moral bulması için başlattığımız oyuncak ve kitap bağışı kampanyası, yetişkinler için psikolojik danışmanlık, ilaçlama ve sokak hayvanlarını besleme hizmetleriyle ihtiyaç duyulan her konuda yer almaya devam ediyoruz. Devlet millet el ele verip sımsıkı sarılıyor ve yaraları birlikte sarıyoruz.